Merhaba, kanalın bu bölümünde YouTube içerik geliştiricilerini bilgilendirme, geliştirme amaçlı değerli bilgiler paylaşacağım sizinle. YouTube çok sık kullanılmadığını tespit ettiği için ve bunun yerine daha başka YouTube özelliklerini geliştirmek için anket kartları özelliğini tamamen yayından kaldırıyor. Anket kartları on Haziran'dan itibaren kullanılmayacak ve eski videolarınızda kullandığınız tüm anketler de silinecek. Bu yüzden on Temmuz'a kadar yaptığınız anketlerin verilerini indirmenizde fayda var. Verileri indirebileceğiniz linki açıklama alanına bırakıyor olacağım. Ama ben de size kısaca burada bahsediyor olacağım bunlardan. Sadece anket verilerinin de e, sonuçlarını indir gibi bir seçenek yok maalesef. O yüzden tüm YouTube verilerini indirmeniz gerekiyor eğer ki saklamak, arşivlemek istiyorsanız. Şimdi bu kısımda ben bu işlemin nasıl yapıldığına dair e, birkaç bilgi gösteriyor olacağım size. Açıklama alanına bıraktığım linke girdiğiniz zaman e, anket kartları ile ilgili uyarıyı göreceksinizdir sayfanın en üstünde sarı bir uyarı şeklinde eklemişler oraya ve burada neler yapabileceğinizle ilgili kısa kısa bilgiler de mevcut. Biz verilerimizi indirim bölümüne tıklıyoruz. Sonrasında ekrandan birlikte takip edelim. Evet, bu sayfaya geldiğiniz zaman gördüğünüz gibi birçok e, veri göreceksiniz burada. Yani Google'a, Google'da kayıtlı tüm verilerinizi buradan indirebiliyor, indirebiliyor olacaksınız. E, fakat sizin asıl indirmeniz gereken veri sayfanın altlarındaydı. Evet. E, burada YouTube verileriniz var. YouTube verilerinin tamamını indirebilirsiniz buradan. Burada dikkat etmeniz gereken en önemli şeylerden biri de şu. Daha önce yayınlamış olduğunuz videolar üzerindeki anketler de yok olacaktır. Bu yüzden videolarda işte sağ üst köşeyi, sol üst köşeyi gösterdiğiniz e, kısımlar da varsa eğer daha önceki videolarınızda bu anketler artık olmayacağı için bu alanları kırpmanızda fayda olacaktır. Bunu da yine YouTube Studio'nun kendi içerisindeki düzenleyici bölümünden e, gerçekleştirebilirsiniz. Bu alana nasıl ulaşacağınız hakkında da kısaca bir bilgi vereyim. Bu alana ulaşmak için yine YouTube Studio'ya girip videolar sayfasından ilgili videonun ayrıntılarına girerek e, sol menüden düzenleyiciye tıklamanız gerekmektedir. Açılan sayfada yayınlanmasına rağmen videonuz ile ilgili birçok düzenleme yapabilirsiniz. İstemediğiniz yerleri de kesebilirsiniz ayrıca buradan. Yani sadece bu anket meselesiyle ilgili değil. Yayınladığınız videoyu artık bir kısmının görünmesini, yayınlanmasını istemiyorsunuz. O kısmı buradan yine e, kesebiliyorsunuz.
YouTube anket kartları yerine yorumları daha sık kullanmamızı önermiş. Ee, ayrıca kanalınız eğer destekliyorsa, yani yüksek abonelere erişmiş durumdaysanız zaten aslında topluluk sekmesi üzerinden de anketler yayınlayabiliyor olacaksınız hala. Bunlar kullanıma açık olacak. Sadece video içerisinde bulunan anket kartları e, kullanılamaz hale gelecek bu durumdan sonra. O yüzden on Haziran'a kadar bu düzenlemeleri yapmanızda fayda var. Kanalımızın bu bölümünde YouTube ile ilgili güncel gelişmeleri ve yapmanız gereken şeyleri kısa videolar halinde sizlerle buradan paylaşmaya devam ediyor olacağım. Takipte kalın. Görüşmek üzere.